Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizler için yağsız pişi tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Ve tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına iki su bardak ılık suyu alıyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru mayayı aldıktan sonra çırpıcıyla eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra unumuzu kontrollü bir şekilde yoğurma kabına alıyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Unumun tamamını yoğurma kabına alıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışan hamur elde ettim. Gördüğünüz gibi çok sert bir hamur elde etmedim. Ele yapışan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açıp videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ve daha sonra üzerini streç filmle kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettik.
Daha sonra tezgaha bir miktar un serpiyorum ve hamurumu tezgaha alıyorum. Ve hamurumu toparlıyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmında çiçek olabilir, böcek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirler olabilir. Yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Hamuru toparladım ve daha sonra bezeler haline getiriyorum. Hamur e, yumuşak olduğu için undan yardım alıyorum. Ve daha sonra avucumun içerisinde yuvarlayarak tekrar bezeler haline getiriyorum. Gerçekten de muhteşem oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hepsinin eşit olmasına özen gösterelim. Ve daha sonra tekrar bir miktar un serpiyorum. Ve bezelerimi elimle açıyorum. Çok yumuşak bir hamur olduğu için ellerimizde de kolayca açılıyor. Gördüğünüz gibi. Elimi sürekli una batırıyorum yapışmaması için.
Ve daha sonra ocağa tavayı aldığım, kızdırdıktan sonra yaptığımız bezeyi tavanın içerisine koyuyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Sürekli karıştırıyorum her tarafı aynı şekilde pişmesi için. Gerçekten de harika oluyor. Nar gibi kızardı. Ben bütün bezelerimi bu şekilde pişiriyorum. Pişilerimiz nar gibi kızardı. Üzerine tereyağı gerçekten de harika yakışıyor. Yağsız da tüketebilirsiniz. Gerçekten de harika oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve ben size yakından da göstermek istiyorum ne kadar güzel olduğunu. Gerçekten de muhteşem oldu. Harika bir pişi tarifi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.